Arkadaşlar, herkese selamlar, sevgiler. Yeni bir vlogtan. Kanalıma, mutfağıma, bana hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Hep aynı şeyleri söylüyorum. Şey, kuman kuşu gibi. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Tam zeytinyağlı biber dolması yapacağım. Bakın burada altı tane soğan var. Zeytinyağlıların en önemli şeyi arkadaşlar, annemden öğrendim, soğanının bol olması. Bununla bir bardak yağ koydum ama gene koyacağım biraz daha. Yeter. Su dökülmüş oraya. Bunu da koyacağım. Yani halis zeytinyağı, hakiki zeytinyağı koydum. Ondan sonra arkadaşlarım, aman iki tane kaşık var içinde. Bereketli kadınım. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Aha, onu da döktüm. Neyse. Bunu kaldırayım. Pirincimi de yıkadım arkadaşlar. Şimdi süzeceğim. İki bardak da pirinç koydum. Dolmalık biberlerimi yıkayıp zaten hazırlamıştım. Tabanı do- dokunuyor, böyle olur. Ondan sonra arkadaşlarım, hmm, burada da kuş üzümüm var. Bir kaşık koydum ben arkadaşlar. Ama önce fıstığımı koyacağım, bir dakika. Bu da soğanla birlikte kavrulsun arkadaşlar fıstığım.
Şöyle. Bunu da koyuyorum. Birbirine geçmesi için. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ee, bu şeyleri, soğanların iyice e, kavrulması gerekiyor arkadaşlar. Fıstıklarım da kavrulsun. O zaman güzel oluyor kavrulunca. Ondan sonra arkadaşlarım, neyse biraz daha bekleyeyim de. Bakın nasıl güzel oldular. Birbirine geçtiler. Şu büyük kalmış, şunu alacağım. Koyayım. Kısayım altında artık. Bir tatlı, ay, pardon. Bir yemek kaşığı şeker arkadaşlar.
İç içe geçsinler. Bir tatlı kaşığı dolma baharı. Ha, bunun yeri orada. Şurada. Ben tarçın koymuyorum arkadaşlar. Çünkü sevmiyorum bu tür şeylerde tarçın. Ben sadece koyarsam sütlaçta o da biraz koyuyorum. Hepsi o kadar. Bir de bazı tatlılarda işte. O anda canım isterse koyarım. İstemezse koymam. Nane koyacağım. Şöyle yarım tatlı kaşığı arkadaşlar. Bire yakın yani. Yarım dediğime bakmayın. Ama tam bir değil, dolu dolu değil. Aziz Allah. Ezan okunuyor arkadaşlar. Şunu da kaldırayım. Bunda zeytinyağı var, ziyan olmasın, suyunu o şekilde koyacağım. Ben bir de az bir şey maydanoz da koyuyorum arkadaşlar. Kapatınca ama. Şimdi değil. Hı.
Bakın çok yağlı oldu. Soğan ve yağ ona lezzet katıyor arkadaşlar. Bir tadına bakacağım bakayım. Eksiği gediği var mı? Biraz tuzsuz gibi. Çok az ama. Şekeri falan gayet yerinde. Çok az tuz atacağım. Hmm, harika olmuş tadı arkadaşlar. Şimdi şu yağ şeyine su koyacağım biraz arkadaşlar. Hem yağı ziyan olmasın. Bu kadarcık. Ben hiç koymam aslında da. Biraz koyayım. Hı. Şimdi kısık ateşte bu çekecek. Ben de şunları doğrayayım o zamana kadar. Ben İstanbul'da olduğum için İstanbul dolması yapıyorum size. <laughs> Öbür türlü de yapıyorum. Çoğunluğu öbür türlü yapıyorum. Ama neden öyle yapıyorum? Kızım bunu çok sevmiyor diye. Oğlum da bunu sever. Evet arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum altını. Ve e, çeksin kendini, soğumaya bırakıyorum. Sonra görüşelim, olur mu? Doldururken. Arkadaşlar ben videomu açmamışım. Doldururken de konuşuyorum. Bakın doldurdum böyle. E, açtım zannettim. E, küçüklerini çay kaşığıyla, büyüklerini de tatlı kaşığıyla doldurdum arkadaşlar. Şimdi çok az bir sıcak su koyacağım. Bu kadar içim arttı. Bu da yağlı, buradan aldım. Bunun altında da çok yağ var arkadaşlar. Ziyan olsun istemedim. Şimdi böyle az bir su koyacağım. Kenarın şöyle değmeyecek şekilde. Pirinç kalmış da arkadaşlar, onu şey yapıyorum. Bakayım suyuna. Yeter. Şimdi ilk önce şeyde harlı ateşte kaynayana kadar, sonra da kısık ateşte pişireceğim arkadaşlar. Hı. Buralarımı da toparlayayım. Bunu da atmayacağım, koyacağım şeye, üstünü kapatacağım. Bu kadar da dolma biberim kaldı. Aslında bitebilirdi ama tencerem şey kalmadı. Bir de çok olmasın istedim arkadaşlar. Kızartırım bunları da. Kızartmalığım da var. Domatesim çok yok. Yani e, çok az vardı. O nedenden ötürü böyle birkaç tanesine koydum arkadaşlar. Bakın birkaç tanesinde var. Hepsinde yok. Aslında ben biraz daha su koyayım buna. Şu yağı gitsin. Tadına baktım. Zaten sizin yanınızda da bakmıştım arkadaşlar. Hani kendimi methetmek gibi olmasın. Gerçekten çok güzel tadı olmuş, biliyor musunuz? Pişsin göstereceğim ben size tekrardan. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz. Arkadaşlar pişti diye düşünüyorum. Bakın.
Bakın sapsarı oldular. Suyunu da çekti ama dinlenmesi lazım tabii ki. Böyle göstereyim size. <laughs> Böyle dinlenmesi lazım. Açmıyorum o, o yüzden. Böyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın. Hepinize sevgiler, hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.